görünüyor Şimdi ben e, çok bir farklı bir şey görmedim arkadaşlar bu dolarda doların 15 lirası var 15'in üstünde Hani bu e, faiz artışından dolayı belki bir 50 basamaklık bir oynaklı olabilir Hani 15.5 olabilir belki 16 olabilir ama bir yere gideceğim demiyor sadece yukarıları zorlayabilirim diyor bilginiz olsun doların aşağıda destekleri var aşağıda ilk desteği arkadaşlar 13000 600'ler hatta evet 650 olabilir orası. Yok 13600'ler diyor. 13600 13500'ler diyor. Burada bir desteği var. Daha altta 12000'leri var biliyorsunuz ki. Yani dolar hala 12000 ile 15000 bandında seyrediyor. piyasaların genel dengesinin yükselişinden dolayı genel olarak yani global olarak bir yükselişten dolayı belki 12.5 15.5 ya da 13 16 bandına girebilir ama bu olur başka bir şey görünmüyor